Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine kolay bir şekilde nasıl seviyenizi hızlı bir şekilde yükseltebileceğinizi göstereceğim. Bu göstereceğim yöntemi tüm platformlarda yapabilirsiniz. Ben PlayStation beş sürümden yapıyorum, haberiniz olsun. Eğer ki PlayStation dört ve PlayStation beş sürümde oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız da benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamın linki mevcut durumda. Tüm merak ettiklerinizi almak istediğiniz paketten açıklama kısmında yazıyor, haberiniz olsun. Bu göstereceğim yöntemi yapabilmeniz için arkadaşlar çok ufak bazı ekipmanlarınızın olması gerekiyor. Eğer ki çok zenginseniz oyunda ve sadece seviyeniz azsa, eğer ki bir Toma'nız, yani şu, e, A P C'ydi galiba ya da A P V mi, yani Toma gibi bir araba, yani böyle kaslı bir arabanızın olması gerekiyor. Veya bunlarınız yoksa arkadaşlar tank da olur bu arada, bu Kanjeli var ya, o da olur. Eğer ki yoksa herhangi bir şekilde şu, şu silahınızın olması gerekiyor. Tamam mı? Hani ya bu ya o. Veya hani yoldan bir otobüs falan bulup bir arabanın önünü kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birazdan daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Öncelikle bu görevi başlatabilmek için buraya gelin. Options'a gelin. Bu matchmaking'i kapatın öncelikle, tamam mı? Sonra Jobs, Play Job, Rockstar Created'a gelin. Misyona gelin. Aşağıya doğru inin arkadaşlar. Tek kişi yapabilirsiniz bunu. Bu dispatch görevinin en son görevi. Tamam mı? altıncı görevi açıyorsunuz. Tek başınıza yapabilirsiniz. Arkadaşınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Bunu A F K bir şekilde de bırakabilirsiniz. Buradan direkt başlatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, göreve başladıktan sonra eğer ki uçan motorunuz varsa çok daha hızlı bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Tam olarak kamyonların önünü kesmeniz gerekiyor. Şimdi burada yapmanız gereken aşağı yukarı üç dört tane farklı yol var. Ya kamyonun şoförlerini öldüreceksiniz, kamyon hareket etmeyecek. Ya kamyonun önünü keseceksiniz, kamyon gideceği yere varamayacak. Veya, ee, kamyonu az önce göstermiş olduğum o uzaylı silahıyla bir şekilde ters döndüreceksiniz veya bir yere sıkıştıracaksınız, kamyon yine gitmeyecek. Yani bizim ana hedefimiz bu kamyonların ikisinin de bu arada hareket etmemesi. Ya şoförünü öldüreceksin, ya bir yere sıkıştıracaksın, önünü keseceksin, darp edeceksin. <laughs> Yani kısacası nasıl yapıyorsan yapacaksın arkadaşlar. Bu kamyonları durduracaksın, tamam mı? Şimdi bakalım ben nasıl yapacağım onu ben de bilmiyorum şimdi. Önünü de kesebilirsiniz bu Insurgent Pickup gibi veya Konjeli Tank'la, hani yüksek ağırlıklı bir taşıtla bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya şoförleri de öldürebilirsiniz. Bakalım ben bir şoförleri öldürmeyi deneyeceğim. Ama tabii ki de bakalım. Bu arada ben zırh delici mermiyle sıkacağım arkadaşlar. Çünkü kamyonlar zırhlı olduğundan dolayı. Evet, ilk kamyon öldü. Bu polisi öldürmenize gerek yok da öldürün, size sıkmasın. Öldü mü lan? Ölmedi galiba. Kalk bakayım polis abi. Polis öleceksen öl be.
Arkadaki de zaten onun önüne geldiği için onu da çok kolay bir şekilde şimdi öldüreceğim arkadaşlar. Evet. O da gitti. İki kamyonu da bu şekilde imha ediyoruz. Tamam mı? Aslında imha da etmedik de. Yani bu şekilde şoförlerini, kaptanlarını öldürüyorsunuz. Arka içerideki targetları eğer ki öldürürseniz veya kamyonu komple patlatırsanız olmayacaktır. Buradaki asıl hedef bu. Bu kamyonlar duracak. Şimdi buradan itibaren de iki farklı yöntem var. Ya bu şekilde kendinize güvene alacağınız bir yere çıkacaksınız. Yüksek bir yere, çatı vesaire gibi. Burada A F K bir şekilde bırakacaksınız arkadaşlar. Hem her otuz saniyede bir üç yüz R P puanı size gelecek. Şimdi bakalım, benim seviye puanından en son dokuz yüz elli yedi. Şimdi atlarsa iki yüz elli yedi olacak değil mi? Aynen öyle. otuz saniye bekleyelim. Eğer ki burada durmak istemiyorsanız, yani uçan motorunuz yoksa zaten buraya çıkamazsınız. Helikopter vesaire de pek görev içerisinde bulabileceğinizi sanmıyorum. Eğer ki uçan motorunuz yoksa gideceksiniz, oyundaki trene bineceksiniz arkadaşlar. Trenin içerisinde A F K bırakacaksınız. Şimdi bakalım, ben otuz saniye bir duralım bakalım bana seviye puanı gelecek mi? En kötü buraları hızlandırırım. Evet arkadaşlar, az önce uçan motorun üstündeydim ya, uçan motorun üstünde olduğum zaman vermedim. Muhtemelen bir herhangi bir taşıtla olmamanız gerekiyor. Ayaklarınız yere basacak yani kısacası. Eğer ki dediğim gibi bak iki üç farklı yöntem var. Ya kamyondaki adamları öldüreceksiniz, ya önünü keseceksiniz, ya da gitmesine engel olacaksınız. O kamyonlar gitmeyecek, içerisindeki targetlar da ölmeyecek. Tamam mı? Bu birinci nokta. Şimdi onu yaptığınızı sayıyorum. Ondan sonra sizin güvenli bir yerde olmanız gerekiyor. Polislerin ulaşamayacağı bir yerde olmanız gerekiyor. Bu da dediğim gibi yüksek bir yer, çatı katı veya dediğim gibi oyun içindeki herhangi bir trene bindiğiniz zaman da bunu yapabilirsiniz. Bakın seviye puanım yavaş yavaş artıyor. Bu arada tren için arkadaşlar nereden kalkıyor diye soracak olursanız trenin en kolay ray yolu burası. Hani direkt buraya giderek binebilirsiniz. Zaten burada bir yerde trenin durağı da var. Tren duruyor da. Direkt olarak binebilirsiniz yani trenin içerisine. A F K bu şekilde bırakabilirsiniz veya dediğim gibi çatıya çıkıp çatıda da bekleyebilirsiniz. Bak beş yüz kaç olmuş? iki yüz elli yedi olmuş. Biraz daha bekleyelim. Birazdan bir daha seviye puanım gelecektir. Bak geldi, beş yüz elli yedi oldu. Bu şekilde A F K bırakmanız gerekiyor. A F K nasıl bırakabilirim diyeceksiniz. Şimdi PlayStation'dan yapıyorsanız bu kolay bir işlem. İki analog bir tane lastik yardımıyla arkadaşlar. Yani saç tokası olur ne bileyim veya e, manavdan herhangi bir şekilde o tür lastik de olur. İple de bağlayabilirsiniz. Analogları şu şekilde birbirine bakacak şekilde bağladığınız zaman bu şekilde karakter mal gibi <laughs> kendi ekseni etrafında döneceğinden dolayı siz oyundan atılmayacaksınızdır. Veya ne bileyim interaction menüyü açıp şu şekilde tuşa basılı tutacak bir mekanizma yaparsanız bu da sizi oyundan atmayacaktır. Bu şekilde A F K durabilirsiniz. İşiniz bittikten sonra da oyunu kaydedip görevden çıkmanızı veya komple görevi tamamlamanızı tavsiye ediyorum. Yani gidip ya targetları öldürün, görevi öyle tamamlayın veya, e, buradan direkt kareye basıp oyundan da çıkabilirsiniz. Ama dediğim gibi bitirmeden önce buradan bir kıyafetinizi bir değiştirin arkadaşlar, tamam mı? Bir şekilde oyun save alsın. Şu an bende oyun save almadı gerçi, orası ayrı bir konu.
Seviye puanım da gelmeye devam ediyor. Hani bu şekilde burada A F K bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu göstereceğim yöntem de buraya kadar olsun. Çok fazla hızlı bir yöntem değil fakat hani geceden gündüze bıraktığınız zaman oyundan da atılmazsanız eğer ki bunu bir deneyin çünkü oyundan atılabilirsiniz de. A F K bıraksanız dahi bazen atıyor arkadaşlar. Onu bir deneyin on beş dakika boyunca, eğer ki atılmazsanız öyle geceden sabaha kadar bırakabilirsiniz. Tabii ki de sizin bilebileceğiniz bir şey. Yavaş da olsa seviye puanı geliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bu arada hatta direkt görevi de bitireyim. Hani en azından seviye puanı kaydoluyor mu kaydolmuyor mu bunu da görmüş oluruz arkadaşlar. Evet, ikisini de patlattıktan sonra polislerden kurtulmamız gerekiyor. Yine ben aynı şekilde çatıya çıkıyorum. Hani şimdi belki görevden çıkarsanız ekstra yaptığımızdan dolayı belki seviye kaydı olmazsa görevi tamamlamanız daha mantıklı olacaktır. Helikopter geliyor ama helikopter az önce gelmiyordu arkadaşlar. Helikopter görevi tamamladıktan sonra gelmeye başladı. Hemen kaçayım. Zaten üç yıldız hemen biter. Seviyeme iyi bakın. üç yüz doksan sekize üç tüp kaldı. Görev bittikten sonra bakalım aynı seviye puanım duracak mı? Yoksa benden seviye puanı olacak mı? Onu da bir görelim de. Sonra sıkıntı olmasın. Boş yere gün-, geceden gündüze bırakmayın yani. Evet. Polisten kurtuldum. Ve görev bitti. Görev bittiği için ekstra bir de görevi tamamladığımız için bir seviye puanı alacağız. Oradan bakalım kaç seviye puanı geliyor. Oradan da yine iki bin yüz geldi. Yine iyi baktığınız zaman. Like atalım bir de. Şuradan free mode. Muhtemelen görevi tamamladığınız zaman kaydedecektir. Çünkü az önce seviye verdiği zaman orada gördük. üç tüpte iki tüpe düştü galiba. Evet, hemen de oyun açıldı. Evet, bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, bak hala <laughs> seviye puanı gelmeye devam ediyor. üç tüptü, görevi de tamamladığımdan dolayı ekstra oradan da geldi. Yani iki buçuk tüpüm kaldı. üç yüz doksan sekiz seviye olmama. Dediğim gibi A F K bıraktıktan sonra görevi tamamlayıp çıkarsanız seviye puanınız gelecektir. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.